Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar, bize en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi kask ile birlikte Bluetooth kulaklık kullanabilir miyim? Biliyorsunuz, sizin de bildiğiniz gibi burada 3 farklı kask çeşidi var. Bunlardan bir tanesi şu gördüğünüz yarım kask, açık kask da diyoruz. Daha çok scooter'da kullanılan kask türü. Daha sonra ikinci kask çeşidi de bu. Bu da çene açılır kask. Daha çok uzun yol endurosu kullanan, uzun yol enduro motosiklet kullanan arkadaşların tercih ettiği bir kasktır. Son olarak da elimizde Nuri'nin HJC kaskı var. Bu da full face dediğimiz tam korumalı kask. Şimdi bu üç kaskta da acaba Bluetooth kulaklık kullanabilecek miyiz? Takarsak bizi rahatsız edecek mi? Birlikte bir deneyelim istiyorum. Önce şu iki kaskı kaldırayım. Yarım kaskla başlayalım. Bakalım Bluetooth kulaklıklardan herhangi birini rahatlıkla kullanabilecek miyiz? Şimdi güvenli kullanım kaskın tam olarak kafamıza oturması anlamına geliyor. Yani herhangi bir kask, large kask oluyor bana da işte kulaklık takmak için X large alayım falan gibi bir duruma girmiyoruz. Çünkü kaskın içinde kafamız bu şekilde çok fazla hareket etmemeli taktığımız zaman. Yani kafamıza tam oturmalı. Tam otururken en güvenli kullanım şekli budur. Tam otururken hem rahat ederiz, rüzgarda, aşırı hızda, süratte, ivmelenmeye kalktığında rüzgarın seni geri atmaması için kaskın kafanda böyle tam oturuyor, kafanı tam tutuyor olması lazım. En güvenli kullanım budur. Şimdi bir deneyelim. Bu yarım kaskta hangi Bluetooth kulaklığı kullanabiliriz? Elimizde burada 6-7 tane farklı farklı kulaklıklar var. Bunlardan işte bir tanesine bakalım. Şu kulaklık mesela baya baya bir alana sahip. Yani bu altta da uzun bir parçası var. Acaba bizi rahatsız edecek mi? Meraktayım. Mesela bu şekil bir kulaklığımız var. Sonra mesela Philips'in daha küçük, minnak, neredeyse kulağın içine girecek kulaklıkları var. Huawei'in aşağı yukarı bu diğeriyle aynı boyda mı? Evet, aynı boyda. Kalınlığında biraz fark var. Et kalınlığı biraz fazla. Bunu da denemiş oluruz. Bu Huawei'lerin daha bir uzunu var. Burada böyle biraz daha etli bir kulaklık var mesela. Acaba olacak mı? Bu arada bunların fiyatları aşağı yukarı herhalde 300 lirayla 1500 lira arasında değişiyor. Şu ürün biraz daha pahalı bir ürün. Sony'nin bir kulaklığı. Daha profesyonel, üst düzey bir kulaklık. Bu da 2000 TL bandında, 2000 ile 3000 TL arasında satılan ürünlerden bir tanesi. Şimdi bu kulaklıkların hepsi farklı farklı tiplere sahipler. Bakıyorum içinden eleyebileceğimiz bir şey var mı? Şunu eleyebiliriz çünkü yakın bununla, evet. Burada şu anda 5 farklı tipte kulaklık var. 5 farklı Bluetooth kulaklığı çalışıp çalışmadığını, kulağımızda rahat edip edemediğimizi hep birlikte deneyelim. Önce bir açık kaskla deneyelim. Bakalım, ben şimdi şu Huawei'nin uzun kulaklıklarını bir takayım.
Kaskı kafama taktım. Kulaklık ve buradan da kapattım. Şu anda işte kafama da tam oturdu. Bu zaten benim kendime ait kask. Açık scooter kullanırken kullandığım bir kaskım bu. Şimdi bakıyorum. İçeride beni rahatsız ediyor mu? Yani çok da rahatsız etmiyor. Açık kaskta sanki içeride kullanabilirmişim gibi geldi. Bu kulaklıklar ki içlerindeki etli kulaklıklardan bir tanesi şu anda uygun geldi bana. Deneyelim. Biraz daha küçük bir kulaklık var burada. Valla bu diğerinden de rahat. Hani gayet kolayca kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Bir en büyüğü bir en küçüğü denedik sanki onlar olurmuş gibi. Şimdi gelelim şu Sony'lere. Bunlar biraz daha böyle etli duruyor. Bakalım rahatsız edecek mi? Ben de merak ediyorum. Bunlarda aktif gürültü engelleyici de var aynı zamanda. Dışarıdan aldığınız sesi gayet absorbe ediyor. Teknolojik olarak gelişmiş kulaklıklar. Bu da gayet kabullenilebilir oldu. Bu biraz daha Sony'den daha büyük hallice. Bir de bunu denemek istiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Ama bunda da bir sorun yok. Ben bunu bu şekilde kullanarak gidebilirim yani. Gördüğüm kadarıyla bunu da denemeye bile gerek yok. 4 tanesini denedim. Gördüğüm kadarıyla açık kaskta Bluetooth kulaklık kullanabilmek gayet mümkün. Gayet rahatsız etmeden uzun süre yol alabilmek mümkün. İstediğiniz müziği telefon görüşmesinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Benim diğer uzun yolda kullandığım Schuberth'in C4 Carbon Pro kaskını bir deneyelim. Bu kask daha sıkı bir kask. Ona göre, açığa göre. Bakalım olacak mı? Bu böyle çene açılır, flip up dediğimiz çene açılır olarak kullanabileceğimiz bir kask. Daha çok uzun yol endurosu kullananlar, işte GS, Africa Twin veya Triumph, bu tarzda motosikleti kullananların tercih ettiği bir kask. Şöyle gördüğünüz gibi aslında gayet oturuyor. Vallahi fena değil. Kapatalım. Ya bu bu şekilde kullanılabilir mi? Birazcık rahatsızlığı var. Hafif sağ tarafta beni rahatsız ediyor. Solda bir şey yok. Şöyle azıcık oturtmaya çalışalım. Evet, kafama yerleşti. Şu anda iyi. Ben bu halde uzun süre motosiklet kullanabilirim, sürebilirim. Rahatsız eden, batan, acıtan herhangi bir tarafı yok. Şimdi bu Huawei'in biraz daha etli görünen FreeBuds 3i kulaklıklarını deneyelim. Evet. Bu rahatsız ediyor abi. Bu biraz büyük geldi. Daha küçük kulaklığı tercih edebiliriz.
FreeBuds'ın Pro'su var. Mesela işte şu size'da. Az önce bunu denemiştim. O yetmez ama bu FreeBuds 3i boyutundaki büyük kulaklıklar şu anda baskı yapıyor, hissediyorum. En minna deneyelim madem öyle. Evet arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla bu alet çok kolaylıkla ve rahatlıkla uzun süre kullanabileceğiniz bir kulaklık. Minicik, ufacık kulağın içine giriyor zaten. Hiç de rahatsız etmeden uzun süre sürmenizi sağlar. Buff'ı taktığımız zaman çene açılır kaskımızla, açık kaskımızla rahat rahat kullanabiliriz. Biraz daha bu son iri olanları da deneyelim. Bir süre kullanırım ama bir süre sonra rahatsız edebilir. Yani o iki kulaklık arasındaki hafif kalınlık farkı gerçekten rahatsız edici olabiliyor. Gördüğünüz gibi şu anda rahatsız eden kulaklığın boyutuyla rahatsız etmeyen kulaklığın boyutunu şöyle tutarak göstereyim. Bakın kalınlık farkı bu kadar. Bu kalınlık farkı gerçekten rahatsız olmanıza neden olabiliyor. Bunlar kalın geldi, takamadım. Bu orta boy olanı kulak içi yine deneyelim. Gördüğüm kadarıyla bu da kullanılır. Gayet rahat, gayet kolay. Yani hiçbiri.
Kullanılmaz değil.
Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey flip up kaskta ve açık kaskta Bluetooth kulaklık kullanabilmek mümkün. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey kalınlığı. Et kalınlığı, yani yandan bakıldığı zaman şu üç kulaklık arasında birincisi gayet mavi olan, küçük olan, gayet kolay kullanıldı. Hiç varlığını bile hissetmiyorsun. İkincisi çok az temas ediyor yanlardan. Ya acaba rahatsız olur muyum diyorsun ama olmadım. Ama bu bir tık daha kalın geldi. Yani et kalınlığı ne kadar düşerse o kadar kullanışlı oluyor gördüğüm kadarıyla. Evet, en zorlanacağımı düşündüğümü en sona bıraktım. Çünkü takarken buralarda kulaklıklarımız var. Buff'ımızı taktık. Takarken genişletemiyorsun. Direkt geçirdiğin bir kask bu. Full face. O yüzden bu kaskta takarken çıkma ihtimali çok yüksek. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Başlayalım şu orta boy olanlardan. Oppo'nun bir kulaklığı bu. Evet. Şu anda bunun Double D'sini takmaya gerek de yok. Bakıyorum. Valla oldu. Kullanılabilir bence. Bir rahatsızlığı yok şu anda. Bana bir baskı, bir daraltma, bir acıtma, herhangi bir sorun yaşamıyorum şu an. Okey, gelelim bir boy büyüğüne. Huawei'in FreeBuds 3i. Evet, şu anda full face kaskımızda en iri, en uzun, en büyük olanı taktım. Kask gördüğünüz gibi ben large'ım, 59 santim. Tam oluyor kafama. En büyük kulaklığı da takmış olmama rağmen Şu an rahat rahat kullanabilirim. Hem de uzun kilometrelerce hiçbir sorun yaşamam. Bunların olması, bu kadar rahat olması beni çok şaşırttı. Ve gelelim en etli kulaklığa. Bakalım bunda durum nasıl olacak? Şimdi bak, taktığım zaman zaten buradan hissediyorum bir tık fazla. Şimdi evet, bu birazcık hissettirdi. Biraz rahatsızlık veriyor. Ne kadar kullanabilirim? Vallahi herhalde bir yarım saat, 20 dakika, yarım saat falan kabul edilebilir bir değer. Gelelim en miniye. Muhtemelen sorunsuzca kullanacağız. Vallahi çok iyi, çok başarılı bence şu anda. Hiç hissetmiyorum bile. Çok iyi. Kullanılabilir. Tüm kullandığımız buradaki kulaklıkların marka ve modellerini açıklamaya tek tek yazarız zaten. Ben genelde ne yapıyorum? Ben intercom kullanıyorum. Her kaskımda intercom vardır. Intercom'un zaten kendi içeride speakerları var. Bir de burada mikrofonu da var bunun. O mikrofonla hem konuşmayı sağlıyor hem de doğru iletişimi kurmayı sağlıyor ve güvenle seyahat ediyorum. Ne yapıyorum? Müziğimi dinleyebiliyorum, telefonla konuşabiliyorum. Diğer arkadaşlarımla bağlanabiliyorum. Bunun şu açma kapama düğmesinden sonra şu ön ve arka tuşlarını birer kişiye atayabiliyorum. Onlar bağlayabiliyor. Bildiğim kadarıyla 4 ya da 6 kişiye kadar arkadaş sürüşlerinde, toplu sürüşlerde birlikte kullanıp sohbet edebiliyoruz. Böyle avantajları var. Ama ne olur? Kulaklıkla da aynısını yapabilirsiniz. Cep telefonunuzla bir grup araması yaparsınız. 3-4 arkadaş sohbet etmek istiyorsanız o grup aramasıyla herkes kulaklıklarıyla birbiriyle konuşuyor ve aynı zamanda seyahat ediyor olabilir. Ve tabii ki müziğinizi dinleyip aramalara, gelen çağrılara da cevap vermeniz mümkün. Evet arkadaşlar, şimdi bu önümüzdeki 5-6 kulaklığın kaskların içinden sesimizi ne kadar ilettiğini test edeceğiz. Hep birlikte başlayalım sırayla. Açalım ve Eray'ı arayalım. Eray bizimle konuşsun, sesi ne kadar aldığını yorumlasın istiyorum. Şimdi sıradan gidelim. Önümüzde ne var? Şu minnakla başlayalım. Philips'in çok tatlı maviş maviş bir kulaklığı var.
Abi selamlar.
Eray, merhaba. Sesim nasıl?
Merhaba. Abi sesin çok kısık şu an.
Ben şu mikrofonu kapatayım. Evet. Şu anda sesimi duyuyor musun?
Abi sesin çok kısık şu an yani. Hani duyuyorum ama hoparlörü aldım, en son sesi fullledim yani. Ona rağmen kısık.
Ben seni gayet iyi duyuyorum. Bilgin olsun.
Tamam.
Deneyelim bakalım.
Abi çok kısık ve boğuk yani. Bu sefer biraz da boğuk olduğunu söyleyebilirim. Evet, anlamakta güçlük çekiyorum yani.
Evet Eraycığım.
Şimdi yine kısık ve boğuk.
Durum ne?
Yani büyük bir fark yok arada.
Tamam, kapatayım. Öyle bakalım. Evet, şu anda çene açılır kaskımı taktım ve seninle konuşuyorum. Sesim nasıl geliyor Eray?
Şu an ses yüksekliği ciddi manada arttı. Tabii hala bir nebze boğuk ama kabul edilebilir yani. Anlayabiliyorum seni.
Evet, sesim geliyor mu? Nasıl durum?
Geliyor. Ses yüksekliği tabii biraz daha arttı tam kapalı bir kask takınca.
İki kask da gayet başarılı. Bu kaskta beklediğimiz performansı alamadık Philips'te. Gelelim Oppo'nun W51'ine. Arayalım Eray'ı.
Şu anda sesim nasıl geliyor?
Çok net. Çok yüksekliği de yeterli. Çok net alıyorum sesini şu anda.
Bakalım açık kasktaki performansı nasıl? Evet, beni duyuyor musun Eray?
Duyuyorum abi. Biraz kısıldı ama hala hala güzel.
Başarılı diyorsun.
Evet.
Evet Eraycığım, nasıl durum?
Sesinin netliği güzel. Yüksekliği yine bir tık az ilk haline göre. Ama mesela bir önceki kulaklıkla kıyasladığım zaman hala iyi.
Süper. Şimdi bunu kapatalım. Evet, şimdi ses kalitesi biraz arttı mı?
Aslında ses kalitesi artmadı ama o sesteki boğukluk kayboldu şu anda.
Evet Eraycığım, nasıl ses?
Şu an sesin güzel abi. Yani
Duyuyorsun yani.
duyuyorum net, yüksekliği de güzel.
Herhangi bir problem yok.
Yok, hiçbir problem yok şu an.
O zaman Oppo W51 testimizden başarıyla geçti diyebiliriz.
Aynen öyle, şu an çok iyi.
Huawei FreeBuds 3'ü deniyorum. Eray hatta mısın?
Eray, hatta mısın?
Hattayım abi şu an.
Evet Eraycığım, nasıl durum?
Abi bir anda sesin çok kısıldı ya.
Bu sesin birçok kısmı şuraların tam kapalı olmasıyla alakalı. Açık kaskta direkt ses gidiyor gördüğüm kadarıyla. Peki hiç iletişim kuramayacağımız kadar kötü mü?
Yani şu an sesini hoparlörde en
Mesela işte 10 üzerinden kaç diye düşünebiliriz?
3.
Ses, söz, 3. Ondan üçe düştü. Evet Eraycığım. Durum nasıl?
Şu an gayet temiz. Yüksekliği de iyi.
Vay. Enteresan. Ben kafama iyi yerleştirdim. Kapattım. Evet, şimdi sesim nasıl geliyor?
Şu an süper. Hem temiz hem herhangi bir patlama veya bir boğukluk da yok.
Pozitif değerlendirebiliyoruz.
Evet, evet.
Ve burada TWS'nin Senkron adında 78 liralık nadide bir kulaklığı var. Bakalım başarılı mı? Nedir, ne değildir? Bağlı Polo Smart FS29'muş kulaklığımızın modeli. Eray'ı arayalım.
Bakalım açık kaskımızda performans nasıl olacak? Hop.
Evet, açık kask taktım herhalde. Nasıl sesim?
Boğuk yani şu an boğuklaştı.
Çene açılır kask taktım. Bu daha sıkı bir kask. Ses nasıl durumda?
Şu an sesin temiz ama yine biraz daha boğuk tabii. Yani yükseklik olarak iyi aslında. Eskisine göre biraz daha temiz ama yine de boğuk.
Şimdi çene açılır kaskı kapattım.
Şu an anlamıyorum abi seni.
Kapattığım zaman zaten sesimi gittiğini tahmin etmiştim. Burada konuşmayı kapalı.
Şu an sesin patlıyor abi. Hiçbir şey anlamıyorum yani.
Evet.
Abi şu an acayip patlıyor sesin, hiç anlamıyorum yani. İyi, hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Az önce full face kask taktım.
Ha, şimdi sesin geliyor.
Evet, Polo Smart sesi iletemedi maalesef. Fiyat performans diyemeyeceğim. Fiyat düşük evet ama performans konusunda beklenilenden uzak bir ürün oldu. Ve gelelim Sony'ye. Bunu full face'te denemiyorum çünkü çıkartamıyorum, takılıyor. Bakalım Sony'nin 1500 liralık kulaklığı, 1500'ün üzerinde bir fiyatı var. Nasıl bir performans sergileyecek ses iletimi konusunda.
Eray merhaba.
Selamlar.
Sesin gayet net geliyor. Arayı verince açık kasktayım herhalde, sesim nasıl geliyor?
Senin de sesin güzel geliyor. Boğuklaştı abi. Eski hali daha iyiydi.
Açıkken tabii normal olarak bir boğuk ses geliyor, öyle mi?
Yani boğuldu sesin ama anlayabiliyorum hala.
Kulağımda takmak istemeyeceğim büyüklükte bir kulaklık var. Çene açılır kasktayım. Şimdi
Sesin patlamaya başladı abi. Çeneyi kapattıktan sonra patlamaya başlıyor. Çene açıkken ses süperdi. Çeneyi bir açar mısın abi tekrardan? Açıp bir konuşabilirsen.
Açtım, çeneyi açtım şu anda.
Şu an anlaşılıyor abi. Ne dediğini çok rahat anlayabiliyorum şu anda.
Ama kapattığımda ses maalesef yok öyle.
Bir daha kapat konuş abi. Patlıyor ses şu anda.
Gelelim testimizin sonucunda geçen kulaklıklara. Elimizde Oppo W51 ve FreeBuds'ı var Huawei'in. Bu iki kulaklık da gayet başarılı şekilde sesi karşı tarafa iletti. Günlük hayatınızda kullandığınız kulaklıkları kaskların üçüyle de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkmadı. Ama diğerlerinde maalesef istediğimiz performansı alamadık. Şimdi hem açık hem çene açılır hem de tam kapalı, yani full face dediğimiz bir kask üçlüsünde 4 farklı kulaklığı denedik. Burada 5 tane var ama ikisi Huawei olduğu için ikisinden sadece birini kullandım. Çünkü çok yakın kulaklıklar birbirine. FreeBuds 3 ve FreeBuds 3i vardı. Bunların arasından Oppo W51 ile Huawei FreeBuds 3 gayet başarılı şekilde sesimizi karşı tarafa iletti. Diğerlerinde Eray bizi duymadı bile. Satın almayı düşünenlere videonun altında kulaklıkların satın alma linklerini koydum. Ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.